Kızlar erkekler toplanıyor kendi modalarını.
Merhabalar, HVÇ Havalı Çocuk'tan size iyi günler diliyorum. Bu haftaki kampanyamız olan H54 kız eşofman altlarını tanıtacağım. Kız eşofman altlarımız %100 pamuklu olup 3 iplikli, şardonsuz, kanserojen madde içermeyen, kalite standartları gereğince üretilmiş, çocuklarınızın çok rahat kullanabileceği geniş kesimlerde ürettiğimiz bir ürünümüzdür.
Kaliteli, bol çeşitli, indirimli. HVÇ Havalı Çocuk.
Aynı zamanda bel kısmında küçük bir bağcığı bulunup paça kısmında da lastiği bulunmaktadır. Çocuklarınızın günlük yaşamında çok rahat kullanabileceği modellerimizdir.
1-16 yaş birbirinden havalı eşofman grupları. HVÇ Havalı Çocuk ürünleri.
Bunlar 3 renk olarak üretildi.
Hem çeşitli hem kaliteli.
Lila rengimiz
Yakışır her gence, tarzınla ilerle, karşınızda
ve gül kurusu rengimiz olarak üretildi.
HVÇ Havalı Çocuk ürünleri.
Bu ürünlerimizi Instagram'da, web sayfasında ve mağazalarımızdan temin edebilirsiniz.
Hem çeşitli hem kaliteli.
Sizlere iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.
Yakışır her gence, tarzınla ilerle, karşınızda.